Merhabalar, fiyat farkı faturası nedir ve nasıl oluşturulur? Fiyat farkı faturası, kaydedilmiş alış faturaları üzerindeki fiyatla dönem sonunda oluşan fiyat arasında fark olması durumunda ayrı bir satış ya da alış faturası düzenlenmesi için kullanılmaktadır. Fiyat farkı faturası hem fiyat artışı hem de fiyat azalışı olması durumunda oluşturulabilir. Fiyat azalışı olması durumunda fatura işlemler menüsünün altında bulunan fiyat farkı faturaları oluşturma ekranından fiyat farkı faturası oluşturulabilir. Fiyat artışı olması durumunda ise alış fatura belgesinde işlem yapılmaktadır. Alış faturasının kaydı sırasında fiyat farkı faturası oluşturulabilmesi için toplamlar sayfasına fiyat farkı kutucuğu eklenmiştir. Ya da kayıt edilmiş olan bir alış faturasından fiyat farkı faturası oluşturulabilmesi için üst bilgilerde sağ klik özel tuşlara fiyat farkı faturası oluştur seçeneği eklenmiştir. Fiyat farkı faturalarını diğer faturalardan ayırabilmemiz mümkündür. Bunun için alış fatura parametrelerinde özel kod bir, özel kod iki veya açıklama alanlarından bir tanesi işaretlenmelidir. Hem alış faturasına hem fiyat farkı faturasına bu alanlardan birine F değeri program tarafından otomatik olarak atanacaktır. Fiyat farkı faturası oluştur seçildiğinde karşımıza gelen ön sorgu bir ekranında iki seçenek karşımıza gelmektedir. Eğer sipariş bağlantılı oluşturulan alış faturaları için sipariş üzerindeki fiyat ile alış faturası üzerindeki fiyat arasında oluşan fark için fiyat farkı faturası oluşturulmak isteniyor ise fiyat farkı faturası sipariş kalemlerinden oluşturulsun seçilmelidir. Ya da fatura üzerindeki fiyatla dönem sonunda oluşan fiyat arasındaki fark için fiyat farkı faturası oluşturulmak isteniyor ise fiyat farkı faturası fatura kalemlerinden oluşturulsun seçeneği işaretlenmelidir. Biz bu örneğimizde fiyat, fiyat farkı belgesi sipariş kalemlerinden oluşturulsun seçeneği ile ilerleyeceğiz. Buradaki fatura no, cari kod ve tarih alanlarında fiyat farkı faturası oluşturulan alış faturasının bilgileri izlenebilmektedir. İleri butonuna tıkladığımızda karşımıza ön sorgu iki ekranı gelmektedir.
Ön sorgu iki ekranında fatura bilgileri bölümünde fiyat farkı faturaların oluşturulacağı alış faturaları izlenebilir. Sipariş bilgileri bölümünde ise alış faturasının bağlı olduğu satıcı siparişleri izlenebilir. Fiyat farkı faturası oluşturulması istenen satırlar seç kolonuna çift tıklanarak seçilmelidir. Örneğimizde F bir ve F iki stokları için her ikisinde bir fiyat artışı olduğundan iki stoğumu da seçiyorum. Fiyat farkı faturası oluşturulacak satırların toplam fiyat farkı ekranın sağ altında yer alan toplam belge farkı alanından izlenebilir. Aktif kalem farkı alanında ise en son tıklanan satırın fiyat farkı izlenebilir. Fiyat farkı faturası oluşturulacak satırlar seçilip ileri tuşuna basıldığında oluşacak belge sayfası gelecektir. Tarih alanına ve numara alanına oluşturulacak fiyat farkı faturasının bilgileri yazılmalıdır. Kümülasyon yapılacak ise kümülasyon yapılsın seçeneği işaretlenmelidir. Stok koduna ise oluşturulacak fiyat farkı faturasında hangi stok kodlarının kullanacağı belirlenmelidir. Alış faturasında yer alan stokların oluşturulacak fiyat farkı faturasında kullanılması isteniyor ise stok kodu alanına faturada girilen stok kodları seçilmelidir. Fiyat farkı faturasında alış faturasında yer alan stok kodları dışında bir stok kodu seçilmek isteniyor ise sabit stok kodu seçilmelidir. Sabit stok kodu seçildiğinde sağ tarafta bulunan stok kodu alanı aktif hale gelecektir. Fiyat farkı faturasında kullanılacak stok kodları stok kartlarındaki alfa, sayı, alfa sayısal sahaların birine kaydedilebilir. Örneğin bu alanda alfa sayısal saha iki alanı seçildiyse fatura oluşturma işleminde ilgili stokların kullanıcı tanımlı sahalarda alfa sayısal sahalar ikide yazılı olan stok kodu dikkate alınacaktır. Biz örneğimizde faturada girilen stok kodunu seçeceğiz. Oluşacak belge butonuna tıklandığında oluşacak fiyat farkı faturası izlenebilir. Kaydedelim ve fiyat farkı faturamızı oluşturalım.
Fiyat farkı faturasının üst bilgiler sekmesinde özel kod iki değerinin F değerini aldığını görüyoruz. Buradaki F değeri başında da belirttiğimiz gibi fiyat farkı faturasının olduğunu bize göstermektedir. Alış faturasındaki miktarlar oluşan fiyat farkı faturasında miktar iki alanında izlenebilmektedir. Alış faturasını tekrar açalım. Alış faturasının içerisine girdiğimizde bize fiyat farkı faturası oluşturulmuş diye bir uyarı verecektir. Burada düzeltme, silme yapılmak isteniyor ise öncelikle fiyat farkı faturası silinmeli, daha sonra alış faturası üzerinde düzeltme, silme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Stok hareket kayıtlarına bakalım. Fiyat farkı faturasında yer alan stokların hareket kayıtlarında oluşan fiyat farkı faturasının tipi E maliyet olacaktır. Maliyet tipini gördüğünüz gibi E olarak atmış bulunuyor.